Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugünkü kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızda doğru duydunuz. Yeraltı sığınağı yapıyoruz. Evimizi oraya yapacağız arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, tabii ki de yaratıcı modu almayacağım. Tabii ki de siz yaratıcı modu alıp eşyalarımızı alacağınızı düşünüyorsunuz. Ama hayır. Bakın, laf ve kola. Orada, tamam mı? İyi bir kılıç almıştık. Çok iyi bir kılıç almıştık. Bir de iki tane setimiz var ama bu setlerin ne olduğunu bilmiyorum. Öteki bölümü izlerseniz hatırlayamazsınız. Çünkü öteki bölümde çekmedim. Neden mi çekmedim? Çünkü kaydı almışım. Tamam mı? Kaydı almışım ama başlatmayı unutmuşum. Hemen bu setleri de hemen size gösterelim. Hangi set kalsın diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu set böyle. Bu set böyle. Bence bu seti atalım. Hemen ikisi de gitsin. Gelme. Arkadaşlar. O. Ya böyle iş mi olur ya? Böyle ben. Lan hayır hayır, yere düşmeyelim. Ha, envanter korumada değil. Hayır hayır. Aa! Hayır. Hayır hayır, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Of, çok şükür. Ölmedim, ölmedim, ölmedim çok şükür. Arkadaşlar maalesef bunu yapmalıydım. Mahvolmuş lan. Eğer bunu yapmasaydım maalesef belki gidebilirdik. Evet, belki gidebilirdik. Hem de öteki dünyaya. Belki gidebilirdik. Evet, öteki dünyaya gidebilirdik. Maalesef camdan yapacağım arkadaşlar. Maalesef bir zamanlar. Maalesef bir zamanlar. Maalesef bir zamanlar. Maalesef bir zamanlardaydık. Maalesef. Lan daha söylemiyoruz şarkı. Arkadaşlar maalesef. Yıkıldı gitti. Dünya yıkıldı. Lan. En azından camdan yaparız baba. Bizim taktik bitti mi? Allah Allah. Yaratıcı modda takıyorum. Neden mi? Çünkü camlarım hepsi gitti. Hay ben o lavın. Evet. Arkadaşlar özür dilerim orada. Bakayım şeyimiz var mı? Arkadaşlar görüyorsunuz alkış yapıyor. Bak şuraya bakın. Şu, bak şuraya.
Bak orada gördünüz mü? Hemen tamamdır. Şimdi hemen atla. Oh my god. Bunu düşünmeyi unutmuşum arkadaşlar. Nasıl yapabilirim? Ne oldu lan? Evet. Tamam. Ben de 1 dakika 29 dakika zannettim arkadaşlar. Evet. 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 Yes, Michael Jordan. Evet. Evimiz gitti. Yandı. Kül oldu. Ve benim canım istedim. Benim canım istedi. Hemen burayı büyüteceğiz arkadaşlar. Büyüteceğiz. Yani büyüteceğiz. İşte dilim yapmadı. Şimdi arkadaşlar burayı büyütmemiz için böyle. Bakın büyütmem için şöyle. Siz böyle mi? Ha, şuraya çıkacağınız. 1 2 3 4 5 6. Hemen bakın. Gördüğünüz gibi daha rahat koyabiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle rahatça koyabilirsiniz. Tamam. Şu kadar genişlik bize herhalde yeter. Uzunluk da yeter. Ben burada futbol oynarım. Futbol maçı yaparım. Şaka yapıyorum. Futbol maçı yapamayız ama futbol oynanır yani. Şimdi burayı F yapacağız. Yani F yapmayalım. Ne yapak? Bilmiyorum, F yapak. Oo, ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Çok ucuz yırttık. Ucuz ama. Hemen diğer taraf gibi şurayı da böyle büyütmemiz lazım. Sonra bunları cam kaplayacağız. Camla double double yapila dedi dedi takolat yapacağız hemen. Hemen yapalım. İki ekmek alalım. Eve gidelim. Arkadaşlar ben ne başlatıyorum ya. Halala. Hemen gidelim. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Hızlı olmamız lazım. La. Aa, yanlış yaptım. Tut kalıp. La na madem. Bir şey olmaz.
O sırada ben. Yes Michael Jordan. My Jordan var Jordan olmaz Michael. O sırada dedem. Ne anlatıyorum be abicim ablacım ya. Üf, tamamdır. Hemen camları yerleştirelim ki. Pompa ki. Tabii ki de merdivenimiz almışızdır. Almışız merdivenimizi. Almışız merdivenimizi. Arkadaşlar lütfen abone olup like atar mısınız? Atar mısınız? Hem atar mısınız ne olur? Ne olur abone olup like at. Like, like, like denin adı like, like. Made, tare, sade, tüdü. Tare, made, sücü. Ela pop, leykok. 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 Ela. Lan lan lan. Ah, camın yarısı gitti. Evet. Bir de ta cam yetmeyecek. Hemen kum kasıp gelmeliyim benim ya. Oh. Hemen cam kasmam lazım ya. Burada bitsin cam kasarız. He, tövbe estağfurullah Rabbim alemin de. Ben az önce lan gidemiyorum. Tamam. Tamam lan görünmez blok gibi. Hemen le sa do ma de ta re he hu hu hu. Ölüyordum lan. Tövbe tövbe. Hadi camım yet. Camım yetmeyecek. Ben biraz daha kum kasacağım geleceğim. Maalesef. Gece oluyor, akşam oluyor. Daninne mis gibi kokuyorum. Daninne tantada yapıyorum. Bana ne tantada yapıyorum. 9, 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Hemen kasıp gelelim. İki ekmek alalım. Maalesef. Hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Siz hemen kasıp geliyorum. Arkadaşlar herhalde iki tane steak yeter. Burada da bir steak pişiyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim arabayla. Uçur beni.
Ne yapıyorsun? İyi misin canım benim? Hayır. Canım benimin. Öldüm. Nasıl? Yap. Yapma abi ya ablacım ya. Yapmayın. Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya. Ay eşyalarım gitti. Aa, buradaymış pardon. Tamam. Yoksa video iptal olacak. Yani iptal olacaktı. Ama her şey. Evet. Evet hemen. Hemen. Örümceğin ben tam yapacağın şeyi. Arkadaşlar durun. Yapma dedim. Yaptın ama sen. La bir kardeş alak. Dur ya. Bir kardeş alak. La, bu ne lan? Alo, ne yapıyorsun lan sen, iyisin kardeş?
İyile.
Vallahi kardeş bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Tamam söylemiyorum, kapat.
Söyle söyle hadi.
Tamam söylüyorum. Yallah vallahi kardeş şey oldu ya. Vallahi benim o Skyblock adası var ya.
He.
Ta yapacağı yeri gitti ya. Hem öldüm iki kere. Oo.
Oradan seni uçakla alayım mı?
He?
Seni uçakla alayım mı?
Dur dur ya. Alo kardeş kapat yüzümü de ya. Böyle şeyin tabi ben ya. Manım çekici. Bakayım onu oldu. 2 blok son 2 gün. Haptık kaptık yaptık kalktık. Hop oradayım. Olmadım. Olmak istediğim, olmamak istediğim yerdeyim. Çünkü ben okulda değil. Arkadaşlar siz okula açılmasına son 2 gün kaldı. Mutlu musunuz? Heyecanlı mısınız? Ya da üzgün müsünüz? Ya da hiç açılmaması daha mı iyiydi? Bence okul altında baba. Ama ödev olmaz. Bak ödev olunca kötü. Bak okulda ders istemek çok iyi abi. Ama nedense he tamam evimizi de bitirdik. Çok iyi bir şekilde. Ha. Bize zırh akısı olacaktı, zırh. Yukarıda bir yerde olacaktı. Lan arkadaşlar yukarıdan getirdik vallahi sizin için. Şey getirdik, 15 tane kastım getirdim. İnşallah olur. Oy tam sır. Diğerine de çok iyi. Atak gidelim bunu da. Kılıcımızı da hemen alalım. Hemen bildiğinizi kılıç mı verek lan? Hayır lan. Lan kılıcımı ver lan. Kale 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 le. Lan çıplak kaldı adam. Bakmayın arkadaşlar. Adam çıplak kaldı. Adam kula. Aha, aferin sana.
Ada çıplak kaldı arkadaşlar, bakmayın. Kusura bakmayın. Hemen evimizi de temizleyelim. He. Evimizi de temizledik ki. Pompa ki, silah ki. Lan de nerede? Lan! Bindik. Aha. La tükürecek havalı var. Abi tabi abi. Abi. Git. Beni sinir etme lan. Abi benim. Madem çekici. Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Allah!
Ne oldu?
Hayır. Herobrine geldi. Ben Pro Herobrine'ım.
Abi vallahi ben yapmadım.
Kardeşim sen de Herobrine'sin. Sen yaptın de. Bak gerçek Herobrine, ben Pro Herobrine'ım ama.
Abi.
He.
Ben full siyahım, gözüm beyaz. Hayır ben yapmadım. Ben yapsaydım söylerdim.
Acaba şeye vurdum mu oldu acaba?
Abi lan.
<laughs> Lamaya vurdum oldu lan. Yanıyor her. Şimşek bir çarptı var ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar ben orada şey gördüm sandım lan. Dur dur. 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 Arkadaşlar durun. Komutu yanlış yazdım. Unuttum lan komutu, dur. Öldürdüm kendimi. Acaba lama tekrar spam olunca şey olacak mı? Tekrar lama vurdu. %100 lama vurdu. Ya kardeşim alo.
He.
Ya yapacağı lamanın ya. Of of kardeş. Lamanın doğmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen doğmasını bekleyip geliyoruz. Hemen şöyle yap. Aa, lama gelmiş. Şimdi vurmayacağım. Şimdi vurmayacağım. Şimdi vurmayacağım. Buraları düzeltip vuracağım maalesef. Ya maalesefinin yap. Kardeşim alo alo. Beni görüntülü ara.
He.
Beni görüntülü ara. Ya benim internet yok.
Aradım. Ne oldu?
La bak şimdi lamaları gördün değil mi kardeş?
Görüyorum.
Allah'ım.
Vur bakalım.
Kardeşim vurmak istemiyorum.
Oyundan attı.
Dur, oyundan atmadı, dur. Arkadaşlar! Bu gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Oğlum lan lan. Kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Ya Allah'ım. Ezraha gelmiş. Ender neymiş? Ender Dragon geldi. Ya bu burada heykel olarak duruyor. Bir de eğer size vurursa. Kim atıyor? Şu an anlamıyorum. Mesela lamalar tükürmesi lazım değil mi? Arkadaşlar hemen yaratıcı moda geçip lama yumurtası alacağım. O lamaları da ben koymuştum. Yani öyle. Arkadaşlar bakın. Şimdi bakın. Yaratıcı moddayken bir şey olmuyor. Ama bakın. Düzeldi mi yoksa? Geldi geldi geldi. Hayır. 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 Lan siktir git. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah yapayım alemin. Ya. Ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim. Ölmeyeyim ya. Arkadaşlar bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Lamalara vurdum mu böyle oluyor. Ben ne anladım bu işten?